Göndermiş. Düşünün ki dünya bir tiyatro sahnesi, bir sahne bura gibi. Kadın çıkacak diyecek ki kocasına, ben zayıfım, beni korur musun? Senin korumana ihtiyacım var. Erkek güç üzerine yaratılmış koruma duygularıyla. O da diyecek ki tabii hanım korurum ben seni. Kadın çıkıyor günümüzde diyor ki ben çok güçlüyüm diyor, gerekirse seni de korurum diyor. Bu sefer adam diyor ki benim ne demem lazımdı? Çünkü kadın erkeğin rolünü çalarsa erkek kendi rolünü oynayamaz. Günümüzde erkekler bu durumda. Kendi rollerini oynayamıyorlar. Kendi rollerini yerine getiremiyorlar. Kadın o kadar güçlü ki. Kadın diyor ki işte arabada kullanırım, onu da yaparım, tamam kullanalım, yapalım ama erkeğin önüne geçmemek lazım. Erkeği gölgede bırakmamak lazım. Her erkek, oğlu olanlar bilir. Erkek çocukları ne isterler? Kahraman olmak isterler. Çizgi filmlerde de öyledir değil mi? Anne ben bunu yapabiliyorum, kaldırabiliyorum, taşıyabiliyorum. Erkek çocukları kahraman olmak ister. Her erkek de karısının kahramanı olmak ister. Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var. Hocayı gözleri şehla diye şaşı bir kadınla evlendirmişler. Muhabbet olsun kitabıma da almıştım bu fıkrayı. İlk akşam hoca bir tabak kaymak getirmiş. Kadıncağız şaşı olduğu için şöyle bir bakmış, iki tane görmüş. Aman hoca efendi demiş, iki tabağa ne gerek vardı? Hoca da içinden demiş ki zararı yok demiş. Bir tabak kaymağı iki tabak görsün, kimseye bir zararı yok. Neyse tabağı bırakmış hoca. İçeri gelmiş, kadın bu sefer bakmış hocayı çift görmüş. Aman demiş hoca efendi elini yüzüne tutmuş. O yanınızdaki adam da kim demiş. Hoca hanım dur demiş. Bak her şeyi çift görebilirsin, hiç problem değil ama kocanı her zaman tek ve bir numarada göreceksin. Bu çok önemli. Her erkek ister ki evde benim bir söz hakkım olsun, bir otoritem olsun. Bu asla kadını ezmek için değildir. Ailenin düzeni içindir. Günümüzde herkes ergenlerden şikayetçi. Evlilik konuşmaya gidiyorum. Hocam ergenlik anlatsanıza. Niye? Çünkü evde otorite yok. Baba otoritesi yok. Evde bir baba otoritesi olacak. Çocuk anneden sevgi alacak, babadan otorite, korku, saygı babada olacak. Şimdi kadın kocayı saymazsa, siz kocanızı saymazsanız çocuğunuz asla saymaz. Erkeğin saygınlığı kadında görülür, kadın yaptığında. Siz mesela kocanız çocuğu bir yere göndermek istemiyor, arkasından dolap çeviriyorsunuz, adama başka bir şey söyleyip gönderiyorsunuz. Çocuk neyi öğrenir? Ergenlikte sizin arkanızdan da o dolap çevirir.
Günümüzde hep bir çocuk mutlu edelim diye kendimizi parçalıyoruz. Bizim görevimiz onları dünya ve ahiret hayatına hazırlamaktır. Bunu yaparken de fıtratımıza uygun. Çocuğun iznini anne veriyor. Çocuğa hayır diyen anne, evet diyen anne ne oluyor? Çocuk bu sefer babayı saymaz oluyor. Çocuklarınıza izin konusunda babaya yönlendirin. Bir şey olduğunda eşim izin vermez demek günümüz hanımlarına çok ayıp geliyor. Konu oysa bile başka şeylerden başka bahaneler buluyorlar. Bu yüzden erkeğin evde saygınlığı olmazsa çocuklarınızla baş edemezsiniz. Çocuk babadan korkacak. Baba hayır dediğinde evet babam hayır dedi diyecek çocuk. Bu kadının erkekleşmesi ve kendi rolünden, kadınlık rolünden uzaklaşmasının en şeyi bize yansıması çocuk eğitimi noktasında ciddi problemler yaşıyoruz. Kocanız ilgilenmiyorsa bile üstüne atın. Mesela diyor ki hanım sen bilirsin. Yok, saygı duysun, senden istesin. Siz babaya yönlendirin. Baba çocuğun saygı ve otorite konusunda çocuğun eğitimini baba yapıyor.